Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi titan daha iyi ona bakacağız. Arthur ve Kid'i kıyaslayacağız. Kid burada. Bir de arkadaşlar en güçlü modüllerimi ve en güçlü silahlarımı robotlara sırasıyla takıp deneyeceğim. Arthur da işte burada, Kid de burada. Bir de arkadaşlar maalesef şöyle bir sorun var. Ben maalesef daha öğrenciyim. O yüzden sık sık video atamıyorum. Derslerim var. Ama elimden geldiğince arada bir video atmaya çalışıyorum. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim arkadaşlar. Kesmeyeceğim videoyu. Önce Kid, sonra da Arthur. Bir de arkadaşlar lütfen hangi titan daha iyi, hangi titanı daha çok beğendiniz, hangi titan size daha uygun lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü benim için değerli. Ben de bir kararsızlıktayım. Bugün onu test edeceğim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Titanlar normal şarj oluyor ancak ne kadar çok hasar verirseniz, ne kadar çok kill yaparsanız o kadar daha hızlı şarj oluyor. Ay. Skorpiyon mu bu? Ben skorpiyon gibi geldi ama. Ha yok, patronmuş. Arkadaşlar Skorpiyonlar hiç çekilecek kadar değil. Oh. Öldüm ya. Şimdi nereden olsam, nereden olsam, nereden insem şu feneri savunmam lazım. Arkadaşlar bugün sabah 5. robot bölmesini de açtım. Hayırlı olsun. Artık titanları daha kolay şarj edebilirim. Çünkü bazen titanları şarj edemiyorum. Tüm robotlarım bitiyor, şarj edemedim. Artık hain. Ama hele bir dur, ben sana göstereceğim. Al bakalım. Olmadı. Sıkayım adamı, ölür mü? Ölmez. Aa, öldü. Ama arkadaşlar hemen sıkmasaydı ölmüyordu. Bilgisayarda rakibe kilitlenmeniz daha kolay arkadaşlar. Mümkünse bilgisayardan oynayın çünkü yani ben birbirine kilitlenmek için bir tuşa aynı anda sürekli sürekli basıyorum. Şuradaki durum nasıl? İdare edin bir zahmet. Fury. Evet. Canım benim. En kıymetli robotum. Kıymetlimiz.
Gel buraya. Ravana. Gel. Bırakmayacağım seni. Sen de gel. Hele sen daha çok gel. Tamam. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Aa, Scorpion fırladı. Ben gidiyorum. Elveda hayat. Dur, daha gitmedim. Ana bacaklar kırıldı. Evet, bu sefer kesin gidiyorum. Evet, bu sefer kesin gittim. Evet. Adamlar alıyor fenerleri. Fujin'i sona bırakacağım. Fujin robotların arasında en işe yaramaz olan. Butch var ama Butch çok işe yarasa da ne kadar iyi olursa olsun bir sniper robotu ve sniper robotları genelde fener oyunlarında iş yapmıyor. Yani mecbur Fujin seç. Vityaz da olma böyle Vityaz Garrett falan, çünkü onlar yani artık bize görür de zayıf. Arkadaşlar atölyede Ravana üretmek üzereyim. Çok bir zamanı kalmadı. Onu bekliyorum. Ay hayır, vurmayın toplu. Vurmayın. Bunu siz istediniz bak. Evet arkadaşlar, Kid'imize iniyoruz. Kid Arthur'a göre çok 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 daha fazla hızlı. Aha double. Ya bakayım buraya. Sen demin bizim hasarımızı kırıyordun. Artist. Anam. Gel bakayım buraya. Gel. Gelmiyor bak, kurnaz benden kaçıyor. Aa, ne hızlı kaçıyor. Ben hayatımda böyle hızlı kaçan biri daha önce görmedim. Şu adam kaşınıyor galiba. Dur senin kaşın. Dur ben şimdi kaşıyım şimdi, merak etme sen. Oh, şöyle şöyle vereyim de tam olsun, tam öl. Ya yiyeceğim seni, yiyeceğim. Gel buraya. Kaçıyor bak. Gidiyorum. Hayır. Hayır. Daha kedi göstermedim ki tam. Hayır. Artık olanla idare edeceğiz. Bana sıkarsan ben de senin canını götürürüm. Dur, alır mıyım? Alır mıyım? Ben çok sık çıkıyorum. Allah! Gitti. Gitti. Silah gitti. Aba. Bir tepedeki Vegans kaldı. Aba canım çok az. Aba dayanamıyorum.
Arthur'un kalkanı olsaydı daha çok iş yapardı, eminim buna. Artık bir tane Vegans'la vuracağım. Vahim durumdayım hem de çok. Aa, şu zenitli adam beni bir vursa öleceğim. Hele bir sen bir buraya gel, ben sana ne yapacağımı biliyorum oğlum. Gel sen hele bir buraya. Baba. Ben ölüyorum. Evet gitti. Bye. Ve şimdi 5. bölmenin bana getirdiği avantajı kullanıyorum. 5. robot. Evet. Ölene kadar Bondai. Japonlar Bondai deyip intihar şarkısı yapıyor. Ben de öyle. Bondai. Aa, Bondai ile Titan Slayer yapmak hem de fusion'lı. Tamam, ben Bondai'ci değilim. Ama gözlerimin önünde kırıldı. Paramparça oldu gitti. Dur bana vurma. Dur bana vurma. Bana vurma. Ben sana vurdum, sen bana değil. Hayır, vurduğum hasar da sayılmıyor. Tamam. Öldürürseniz öldürün. Artık hiçbir şey umurumda değil. Öldürüyorsanız vurun hadi. Neyse arkadaşlar. İlk turumuzda Kid'i tanıttım size. Gerçi çok tanıtamadım ama. Ben Arthur'u hazırlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arthur'u da hazırladık. Gördüğünüz gibi silahları, modülleri Arthur abiye geçiş yaptık sonunda. Evet. Şu yüzlüğü acaba videoda açar mıyım? Geçiyoruz bir sonraki turumuza. İnşallah bu sefer de Kid'in yaşadığını Arthur'a yaşatmayız. İnşallah. Başlıyoruz. Başladık. Takıldım öyle. Demek öyle. Demek öyle ha?
Birilerine vur. Aha. Bu inmiş. Hemen öldürmeliyiz. Arkadaşlar şunu hemen bir öldürsek iyi olur. Hadi öl. Hayır. Kill gitti. Canım kilimi çaldılar. Ula be. Olmadı. Hiç olmadı. Fener'e yaklaşırsanız nefesinizi keserim. Bir dakika. Şu Fener boşta mı ya? Abo almamışlar bunu. Abo. İşler hiç iyi gitmiyor da. Böyle bir tahmin yürütebilirim buradan bakarak. Tam da şimdi savaş alanına. Anam, anam, anam. Çürüdüm ya. Ya bir bırak, çürüdüm. Aa. Vicdansız. Böyle ben sana bir geleyim, ben sana harbiden neymiş göstereceğim. Spectre. Spectre miydi? Kesin Spectre. Evet, Spectre. Gelelim şu şahsi meselemize. Bak gene vurmaya başladı. Öleceğim ben. Ula gel buraya. Hiç olur olmadık yerde bir Falcon. Gel bakalım Falcon, madem cesaretin ve dayanıklılığın var, o halde benimle yüzleşirsin. Gel buraya. Gel. Madem o kadar güçlüsün bana vur. Aha attı. Aha. Ne iş yaptın ba? Yemin ederim robotlarımı çürüttün.
Allah'tan Fury kendini tamir edebiliyor. Yoksa ah, benim işim de bitti. Valla tamam. Belki bir kez geldim. Ve alamadım. Allah! Siper. Evet, siper almak işe yarıyor. Canımın bir kısmını kurtardım. Hele sen bir şimdi bekle. Haydi. Ben öldüm arkadaşlar. İnşallah bu maç Titan'ı şarj edebiliriz. Ona bile garanti veremiyorum şu an. Ah! Gördün mü lan? Al, ölüyorsun. Spectra ölüyorsun. Al. Yaktın beni. Bak bak. Hain çakala bak. Ya bakayım buraya patlatacağım seni. Tepemdeki incinerator var ya, seni patlatmaya yeter. Oo, güzel patlattı. Ula gidiyorum. Dur dur dur. La. Adamlar base'imize yürüyor ya. Öldür de bari titan şarj olsun. Öldür beni. Ha böyle öldür de tam olsun ya. Madem öleceğiz. Madem hayat bu kadardı. Ben de o zaman hayatı bitiririm. Gel la buraya. Sızlanma. Daha ilk girişte bir Titan Slayer. Daha kim bilir ne yapar bu Titan. O. Fenerleri kapmalıyız. Kaybedemeyiz. Kaybetmem. Ettirmem. Tamam. Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Ben nasıl düştüm bu durumda inanın bilmiyorum. Aa, bunu sen istedin. Bunu sen istedin, tamam mı? Ben değil, sen istedin. Bunu da sen istedin.
Adam AFK duruyor. Adam duruyor. Hareket yok. Yürümeye başladı. Artık yürümek seni kurtarmayacak. Oyun çok kasıyor ya. Bende de ne şans varmış ya. Ben 80 ölene kadar. Evet, gene öldük. Arkadaşlar maalesef tekrar ölmek zorunda kaldık. Dur bakayım şurada. Yetiyor. Arkadaşlar şimdi yüzlük kutumuzu açıyoruz. Bismillah diyelim. Ne çıkacak? Anam. Aman ne çıkacak? Mikroçip. Mikroçip geldi. Az kalsın Storm gelecek ya. Bende de şans yok. Ne yaparsın? Dur şurada görevlerim var. Onur. Evet. Çok işime yarıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün size titanlarımı tanıttım. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlara hangi titanı daha çok sevdiyseniz onu yerin. Yani yazın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.